Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer birlikte görüşüyoruz. Şu fantastik ve epik bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Video girmeden önce hemen şöyle bir like, bir yorum atarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Bugün deli gibi enerjiyim lan, bir dakika. Konumuz bu değil. <laughs> Arkadaşlar bugün gene Minecraft oynayık fakat bütün yaratıklar arkadaşlar köylüsünden işte tavşanına kadar hepsi bize düşman. Yani vuruyorlar, şamara değiller, işte bu inekler minekler hepsi ne varsa. Bu arada arkadaşlar bu videoya cidden çok özendim. Yani deli gibi aradım, datapack'i bulamadım. Açıklama linkini koyacağım. İsteyenler gidip oynayabilir. 1.16 bu arada sürüm arkadaşlar. Ayrıca de bu tarz videoların devamını istiyorsanız şöyle bir 7000 like alırım, haberiniz olsun. Tamam, şimdi ucundan başlayalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar one minute, şurada bir köyümüz var standart. Bilerek köye yakın başlayayım bu arada. Böyle kanalıma ilk defa giren arkadaşlar varsa her zaman bak bak göreyim bak bu problemle bunun yanına gitsek şamarı koyuyor bak. Bana mı geliyorlar lan, bir dakika. Bağ gelmiyorlar değil mi? İyi tamam, bağ gelmiyorlar. Aa şey oldu. Bunlara yaklaşmamız lazım. Arkadaşlar bunlara neye yaklaşırsak şu an bizi tekli. Yani imkanı yok, uzak durmam. Oğlum yaklaşmayın bak, elim ayağım titriyor. Yapma. Dur şöyle bir uzaklaşalım. Balıkları dokunayım mı acaba? Şuraya bir spawn point atabilir miyim? Vallahi çok stres yaptım. Spawn point. Tamam. Şimdi dur bakayım. Şuraya doğru gideceğim. Dur bakayım, balıklar bir şey yapayım mı? Selamünaleyküm balık. Balıklar bir şey yapmayın balıklar. Lan lan. <laughs> Bir dakika, detone oldum. Şey ses tellerim birbirine girdi. One minute. Şimdi buna yaklaşmamız lazım. Bu arada balıklar da vurayım evet. Şimdi hemen seri bir şekilde son bir tane daha alacağım. Arkadaşlar yemekleri nasıl toplayacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Onu da belirteyim. <laughs> Önüme ne gelirse yemeği düşüneyim. Yani yerine göre yapacak bir şey. İnek bizi şamarladı daha demin. Sıkıntı yok. Tamam, no problem. Bakayım dur, inekti değil mi o? Aynen. Bunu arkadaşlar yaklaşınca şamarlıyor bizi. Büyülen oğlum ne olur gelme. Bak ne olur gözün seveyim. Tamam uzak şu an. Tamam, mission completed. Ağacı kırdık. Hemen bir tane crafting table'dan hemen bunu direkt seri bir şekilde çıkaracağım aradan. İnekleri bu arada şamarlamaya çalışacağım. Bakayım şamarlayabileceğim. Onu da test edecek her zaman gibi. Bir de şunu koymayı unuttuk. Hayır. Tamam tamam, çok korktum. Oğlum bak kediler bana saldırıyor. Kedi ne olur. Bak Teddy ben seni çok seveyim. Sen bana neden böyle yapayım? <laughs> Dur. Dur vallahi dur. Oğlum dur vallahi elim ayağım titriyor ya. Arkadaşlar bu arada çok vuruyorlar. Görmüş olduğunuz gibi hepsi bize düşman. Hepsini şamarlayacağım. No problem. Şimdi ama sakin olmamız lazım. Çünkü önümüze gelene saldırmaya başlarsak muhtemelen tek yiyeceğiz. <laughs> Bir dakika dur. Köyden uzaklaşmayacağım. Köyden uzaklaşmadan şuradaki alttaki taşları alacağım. Oğlum ne? Bir de şöyle dursam ne oluyor? Bayağı yaklaşmaya çalışayım mı? Yo tamam. O kadar menzili yokmuş herhalde. Tamam güzel güzel. Arkadaşlar böyle biraz daha dibine girmemiz gerekiyormuş. Güzel. Şimdi sıkıntı yok. Hemen seri seri taşları alacağım. Fakat bunları alırken arkaya da hemen kontrol ettik. Şöyle Allah'ım ne olur. Arkadaşlar bayağı bir kıracağım bu arada. Böyle hani totalde 20 tane falan taş kıracağım. O da şundan dolayı firun da yapacağım. Çünkü bunları sürekli fightlayamam bunlarla. Güçsüzüm şu an. The full bir kuktayım. Bu arada beleş yemek bulduk. Mission complete. Oh yarasın. Ama çürük eti yemesek olur ya. Çürük eti atabilir miyiz? Teşekkürler. Şimdi köye doğru gidelim. Ana bir dakika, ben bir şey unuttum. Arkadaşlar köyde köylüler var mantık olarak. <laughs> Onlar da saldırıyor. Ama nasıl saldırdığını bilmiyorum. Onu denemedim. İnşallah saldırmazlar. Selamünaleyküm köylüler. Bir problem var. Bir de şuna bir şöyle bir sallayalım. Vur oğlum vur. Geli bir de bu bana vuracak mesela. Şimdi mesela bunun yanına geldim. Köylü. Köylü ne yapayım?
Tamam tamam öleceğim. Bir dakika, yarım kalbim. Yarım kalbim. One minute. <laughs> Yaklaşmamam gerekiymiş. I am sorry. Sadece test etmiştim. Şimdi arkadaşlar golemden muhtemelen düşmüş bu. Golemden 3 tane demir düşmüş ben kaçarken. Şimdi şuradan hemen o zaman ne yapacağım bir dakika. Arkadaşlar acil kalkan yapmam lazım ya. One minute. O zaman şöyle yapacağız. Bunu taştan yapacağım arkadaşlar. Tamam mı? Aynen bu şekilde. Ondan sonra birden de taştan bundan yapacağım. Tamam, mission complete. Şimdi hayvanlardan, bütün yaratıklardan daha doğrusu her şeyden uzak durmam gerekiyor. Bir dakika, bana mı geliyorlar onlar? Ne olur bağ olmasın ya. Oğlum bağ geliyorlar. Bağ geliyorlar. Dur dur gözünü seveyim. Az bekle. 2 dakika daha bekleyemedi değil ya. <laughs> Fırınımızı yaptık. Tamam çok güzel. Fırını böyle koydum. Oğlum buraya da spawn point çekeceğim. Ben ölecek gibi hissedeyim. Lan oğlum sen nasıl burada olabiliyorsun? Bak oğlum. Lan gelme öyle, gelme. Gelme vallahi <laughs> çok korktum. Bir dakika, bir dakika tamam. Çok korktum. Oğlum bana bir kalkan lazım ya. Allah, burada da tavuk geliyor. Bir dakika, araya aldılar beni şu an. Bütün hınzır ve tavuktan kaçacağımı hiç düşünmezdim <laughs> arkadaşlar. Yemin edeyim bak. Bir de şurada hınzır. Tamam güzel. Onlar kovalıyor beni. Tamam siz kovalaya durun. Şimdi hemen şuradan arkadaşlar bir tane kalkan yapmam lazım. Şuradan şunlara. Oğlum bak geliyor, yaklaşıyor gitgide bak. Oğlum gözünü seveyim. Lan bir dakika, nasıl yapacağımı unuttum. Aa! Yanımda koyun varmış, koyun varmış. Pardon pardon. I am sorry. Bu arada arkadaşlar şunu da belirteyim bak, hazır aklıma geldi kaçarken. Size zahmet DLive'de arkadaşlar yayına gireyim, haberiniz olsun. 14.00'da haberiniz olsun yani, hepinizi bekleyeyim DLive'de. Açıklama kısmında linkimiz var. Ekranda çıkmıştır zaten. Yazarak da gelebilirsiniz. Şimdi one minute. Oğlum kalkanı nasıl yapacağımı unuttum. Tamam hatırladım. Hatırladım ama artık çok geç. <laughs> Ya vallahi peşimi bırakın bak please. Gözünü seveyim yapma artık, yapma bak. Terbiyesiz tiplere bak. <laughs> Bir de işbirliği yapıyorlar. Oğlum dur bak. Vallahi şamara. Oğlum dur, elim ayağım birbirine gir dur. Tamam tek attım. Oy tamam tamam, mission completed. Tamam mission complete. Hemen şunları pişirmem lazım. Serisinden nerede? Piş oğlum. Dur şunu şöyle koyalım. Bunun yarısını alalım şimdi bundan. Oğlum gene mi sen? Hoş geldin. Hoş geldin. <laughs> Şamarı yersin ama. Bu şamarı yemen engel değil. Zık. Hadi eyvallah tamam. Mission complete. Şimdi o zaman ne yapacak? Bu burada pişerken hemen şuradan arkadaşlar. Gene kafam karıştı bu arada, çaktırmayın. Şuradan bir kalkanımızı yapıştırdık. Tamam mission completed. Bunu solumuza aldık. Tamam her şey çok güzel. Şimdi gece olayı ve bizim bir tane yünümüz var. Neyse köye çökerik. <laughs> Yapmadığımız iş değilse de her videoda standart yaptığım şeyler. Oğlum bu köylüler de sıkıntılı ya. Vallahi nasıl yapacağım inan bilmeyeyim. Aa güzel arkadaşlar. Hani hasarı çok iyi diye muhtemelen böyle daha hızlı doldurma şey yapmışlar. Daha hızlı doluyor canım. Çok güzel, çok güzel. Mission completed. Bunu da ısıttık. Son olarak da bunu ısıtalım. Şunu da alayım ayrıyeten. Şu gül de köylülerin birine hediye ederim. Belki vurmaz. <laughs> Test amaçlı yani gülü yanımda tutacağım. Dur bakayım. Birine hediye vereceğim. Şimdi bunu aldık. Tamam çok güzel. Hemen bunu kıracağım. Yanımda götürmem lazım. Şimdi mecbur yaşayacağımız için. Oğlum ne olur gözün seveyim burada bir tane. Bak sadece bir tane yatak isteyeyim ya. Lütfen. Please. Aa bu ne lan? Alet gelecek oğlum bu değil. Dur ya dur bir dakika.
Zınk uçan şamar. Mission completed. Bir tane kendime acaba bilinçli. Oğlum bir de bunlar bana vuruyordu değil mi? Bir de bunları şamarlamam lazım. Hayır. Bir dakika, çok vurdun. Çok vurdun. Tamam, sıkıntı yok. Bir kere yamulmuş olabiliriz ama bu hala bize engel değil. <laughs> Bütün köyleri şamarlamam lazım. Ulan hepsi bir de kovalıyor beni ya. O çok kötü bir durum. Dur, ilk girdiğim yere girdim. Burada mıydı? Aa, burada da varmış. Ne yapayım lan? Hayır hayır. Evet, artık 3. dönemem ve seni şamarlamanın vakti geldi. Tamam, burada kimse yok. Hemen uyumam lazım. Şimdi yatağı da arkadaşlar yanıma aldım. Tamam, çok relaxing relaxing relaxing. Gidelim şöyle bir etrafa bakalım. Oo, sen ne yapıyorsun? Oğlum sen kimsin? Bu saatten sonra sen benim için bir işsin. Oğlum bir dakika, hiç değilsiniz, hiç değilsiniz. Çok toplanmış bunların hepsi. Bir dakika dur. Farkındayım, hepinizi şamarlayacağım. Ama ilk önce bu inekten başlamalıyım. <laughs> Çünkü o tek atı. Yani siz o kadar güçlü değilsiniz. Bir de dur bakayım, şu pişmiş etimizi de bir göm şuraya. Oğlum vurma işte. Öleceksin. Şamarı yiyeceksin zaten. Tamam, çok güzel. Şimdi dur bakayım. Bunu arkadaşlar mesela sağ tıkla bir şey yapabilik mi onu merak et. He. Bunu açınca ne oluyor mesela? Tamam, köye tekrar geldik. Şimdi sıra bu düşmanlarda. Vamet, daha demin şamar yedim. Kimden yediğimi de anlamadım. Çok acayip bir durumda. Oğlum bak sen bana ters ters bakayım, seni harbi şamarlarım ha. Sen kimsin lan sen? Tek yedi, tamam, çok güzel. Şimdi kalkanımız var ama bu arkadaşlar yaratıklara karşı bir işe yaramıyor. Çünkü bunlar çok güçlü. Oğlum şamarı. Tamam, çok güzel. Bir an çok heyecanlandım. Belli bir yakınlığa girdiği zaman arkadaşlar otomatikmen tek yiyiniz. Ben çözdüm oyunu. Dur dur dur. Oy tamam, bir an dedim ki vallahi vuramazsam öyleydim arkadaşlar. <laughs> Ana çürük et yedik. Neyse, mecbur. Mecburiyetten. Şimdi elimde bir fırın var. Bu fırında arkadaşlar daha demin tavukları şamarladığım şeyi hemen şuradan. Evet tamam. Tavuk eti pişirelim bir tane. Bir de etrafa bir bakmam lazım. Köye tekrardan geleceğim zaten. No problem. Fakat bir yukarılar. Anam saman var. Tamam. Tamam. Açığımız çözüldü sanırım. İnşallah çözülmüştür. Oo, burada da koyunlar var. Dur sizi şamarlayacağım. Ne oldu? Bana oradan vuramayın değil mi? He? Bir dakika dur. Fazla yaklaşmamak lazım. Şöyle bir şamar. Hop şöyle iki şamar. Tamam. Mission completed. Al şunları. Şimdi bunları da alacağım arkadaşlar. Şöyle bir 3 tane alsam yeter muhtemelen. Beni çok relaxing götürür yani. Tamam, etimiz pişmiş. Hemen eti gömdük. Şimdi bir tane daha pişireceğim. Neredesin lan? Bunlar pişsin. Sonra bunu da bunun yanına koyalım hemen. Bu arada çöpleri atacağım arkadaşlar şimdi. Yine relax olun dediğim gibi. Hemen şuradan 27 tane 9 tane ekmek. Tamam, tertemiz. Şimdi bunu fırlat. Bunu da fırlat. Bunları da fırlat. Artık ihtiyacımız yok. Şunu birine vermem lazım. Bunda da belki kurt eğitirik. Diyeceğim de burada eğitemeyiz. <laughs> Yani eğitsek bile zararı olur bize. Öyle düşüneyim. Çünkü her şey bize düşman. Şimdi şöyle bir bakalım etrafa. Hop selamünaleyküm, biri var mı? Yokmuş. Şuradan çıkalım. Bir ekmek daha gömdüm. Buralarda kimse yok. Niye yok onu anlamadım ya. Normalde millet vardı burada. Birize gül vereceğim. Bak dur. Bir şamarı koyalım şuraya belki. Ortaya çıkın lan. Gerçi hepsini şamarladık değil mi? <laughs> Tamam, onu unutmuş olabilirim. Onu unutmuş olabilirim. No problem gene de. Tamam, buralarda da bir şey yok. Şu ineğe gene şamarlayacağım. Oğlum orada hep inek oluyor ya. Birini şamarlayayım öteki geliyor. Ötekini şamarlayayım öteki geliyor. Çok acayip bir şey. Muhtemelen daha demin geziye çıkan köylüler gördüm. Bu ne lan?
Ha, bura normalmiş, tamam. Ben de orada biri var sandım bir an, heyecanlandım. Hop şamarı yersin. Gel gel buraya gel. Buraya gel buraya. Hayır hayır. Oğlum dur dur. Vallahi bak. Tamam şamarı yedi. Mission completed. Ha gene bizi takip etmeye başladılar. Oğlum yeter artık be. Bezdirdiniz beni be. Gel buraya gel. Tamam. Şimdi dur bakayım. Bunların arkadaşlar mesela böyle topluluklarına gitsem ne olur acaba? Böyle aralarına dümdüz atlamak isteyeyim. Dur dokunma babalık. Hayır hayır. Ne oluyor ne oluyor bir dakika. Burada sıkıştırdılar beni. Sıkıştırma. Sıkıştırma. Geri bas. Geri bas lan. Geri bas geri. Hayır. Ana bu da geliyor. Oğlum otlana otlana geliyor. Problem ne herif? <laughs> Vallahi sende hep problem söz konusu. Sana eminim bu arada. Hepsini peşime takmaya çalışacağım şimdi. Bir gaza geldim. Gelin lan. Hepiniz gelin lan. Gel gel hepiniz gelin hepiniz. Gel bakayım gel. Hepiniz gelin. Daha dur. Arka tarafta biri var mı? Şurada ineğimiz var bir tane. Burada mürekkep balığı var. Gelin bakayım lan. Bakayım bana bir şey yapabileceğiniz mi? Gel. Koş koş. Bunların hepsi arkadaşlar beni takip ediyor şu an.
Burayı terk et.
Gel bakayım. Ha, siz oradan geçeceğiniz hep. Al kaçtım, ne oldu? Sanki yakalayacak gibi de geldi. Sen ne yapıyorsun lan? Zınk. Şamarı yersin. Gel buraya gel. Tamam çok güzel. Evet arkadaşlar yani bu videoluk da bu kadar da. Gördüğünüz gibi dediğim gibi eğer böyle fantastik data pack'lerin gelmesini istiyorsanız hani siz de oynarsınız oğlum işte istiyorsanız hani yazın yorum olarak falan da. Ya da arkadaşlar böyle oynamamı istediğiniz farklı data pack'ler falan varsa ismini yazabilirsiniz. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet.